Ay Alamet Bey, beni korkuttunuz.
Teveccühünüz, teveccühünüz. Efendim ben de evde... Ay. Siz, yepa. Ve Ramazan bekler. Ben size bir şeyler çizdirdim. Buyurun.
Bana mı? Hades! Neredesin? Çık karşıma. Korkak gibi saklanmayı bırak da karşıma gel. Başına gelecek diye tahmin ettiği için.
Bak siz öyle gezdi. Konuşmuyor, etmiyor değil.
Hades! Neredesin?
Hı.
Ne o, özledin mi yoksa?
Ya ne demezsiniz.
Bunlar beni hiç ilgilendirmez. Bu ikinizin arasında bir mesele. Yalnız ben...
Beş.
Hades o sihiri direkt bana yapmış olsaydı inanın ben bu kadar kin tutmazdım.
Beş yani çim okuyucu alıp dermene düşmüştü.
Ama onun yüzünden neredeyse Burak ölecek.
Ama
Sefalar ve yaşam tarzınız.
Bir halle oluyor. Karadut'un eşsiz lezzeti marmelata dönüştü. Halle küçük kutlamaların pastası. Halle karadut marmelatlı oldu.
En zorlu lekeleri bile ilk yıkamada çıkarır. Çamaşırlarda derinlemesine.
önce de okul vardı, babam bırakmıyordu dedi okul kızlar gitmez. Beş yıldır vefat etmiştir. Bir yıldır annen vefat etmiş. E, şu anda çocuklara biz bakıyoruz. Çocukların sağlığı da iyidir. Allah'a şükür. Biz nereye gidiyoruz kendimle götürürüm getiririm. Bırakmıyorum tek. Onunla yatıyoruz. E, bakım iyidir. Bizden Allah'a şükür bakım iyidir. Biz şey yapmıyoruz. Mehmet Ali tek okula gider. E, benim de beş çocuğum var. Eşim vefat etti. Ben o beş çocuklarımı da büyütürdüm, okuturdum. E, benim maddi durumum da yoktu. E, Allah'a şükür yine geçirdik, büyütürdük, okuturduk. E, bir Cuma Tiker zaten veteriner olmuş. O diğerler de okuyor. Kızım da hemşireliktir. Bunlara da bu sefer bunlara da bakıyorum. Bana bunlar nasıl geçer? Bunlara da büyütem, evlendirem, biter her şey. Yok. Aynı bizim çocuklarımızdır. Benim sanki benim çocuğumdur ha. O da benim çocuklarımdır. Zaten a, babaları amcam değil. Kayınbabam amcam değil. Onlar da bizim çocuklarımızdır. Yetimlerimizdir Allah'a şükür. O da bir sınavdır bize vermiş Allah. Biz bakıyoruz.
Yengem bakıyor bize. Yengem bize çok iyi, hepsi de çok iyi valla. Onların hakkını ödem, ödemeyeceğim, ödeyemeyeceğim. Hepsi çok seviyor valla.
Onlardan çok memnunuz.
Remziye yengemiz gönüllü olarak gerçekten de hani bugün toplumumuza örnek teşkil edecek bir şekilde insanlar kendi ailesine, kendi çocuğuna, anne babasına sahip çıkmazken e, hani bu şekilde e, sahip çıkmakta, e, çocuklarımızın her türlü ihtiyacını gidermekte. Biz de bu noktada Kovancılar Sosyal Hizmet Merkezi olarak ailemizin ziyaretinde bulunduk. Birebir kendim geldim arkadaşlarımla birlikte e, görüştük. E, dört çocuğumuzu normalde kurum bakımına almamız gerekirken Remziye teyzemiz bu konuda gönüllü olarak ben bakarım, ben bu çocukları bir yere göndermem dediğinden ve buradaki diğer akrabalar da sahip çıktığından e, bu e, Remziye teyzemize sosyal ekonomik destek yardımı bağladık. Şu an bin yüz T L aylık yardım almakta. E, onun dışında Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan da de, vakfı da desteklemekte ailemizi. Ve bu yardımlarla birlikte e, dört tane çocuğumuz ve Remziye teyzemizin desteğiyle burada bakılmakta. Ee, anne baba çocukların e, anne babaları vefat etmiş. Şu an e, anne babası yok. Babalar beş yıl önce, anneleri de bir yıl önce vefat etti. E, ve biz bir yıl önce anne vefat edince e, yengeyle görüşüp ekonomik destek bağladık. O ekonomik desteğimizi bin yüz T L'lik yardımla birlikte e, Remziye teyzemiz e, bu parayı alıp bu çocukları harcamakta açıkçası. Evin ihtiyaçlarını gidermekte. Gördüğünüz gibi ev tertemiz açıkçası. Gül gibi kokuyor. Bir koku yok, bir sıkıntı yok. Diğer akrabaların yardımıyla e, Remziye teyzemizin de aldığı ekonomik destekle ve yardımıyla birlikte, bakımıyla birlikte çocuklarımız bu evde sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bakılmakta. Teyzem, çocuklara bakım yapıyorsunuz. Dört tane çocuk. Ee, biz diğer ihtiyaçlar konusunda da çocuğun, çocuklarla ilgileneceğiz inşallah.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Bir Allah razı olsun.
Siz de gelmişsiniz, Allah işin gücü rast getirsin. Bunlara bakıyorsunuz, gelip gidiyorsunuz.
E, o